Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Dün ABD piyasaları Başkan Trump'ın Fed Başkanı Powell'a yönelik eleştirilerinin Fed'in bağımsızlığına ilişkin soru işaretlerini öne çıkarmasıyla satıcılı seyir izledi. Başkan Trump sosyal medyada yaptığı paylaşımda Powell'ın hemen faiz indirimine gitmemesi durumunda ABD ekonomisinin yavaşlayacağını belirtti. Hatırlanacağı üzere Trump geçtiğimiz günlerde de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda faiz konusu nedeniyle Powell'ı hedef almıştı. Söz konusu gelişmelerin etkisiyle faiz indirim beklentileriyle yakından ilintili olan ABD 2 yıllık tahvil faizleri %3,73 seviyesine geriledi. 10 yıllık tahvil faizi ise ABD varlıklarından yapılan çıkışların etkisiyle %4,39 seviyesine yükseldi. Bu sabah Asya Pasifik piyasaları karışık seyir izliyor. Tarife gelişmelerinin büyüme cephesinde yarattığı endişelere ek olarak Başkan Trump'ın Fed'i hedef alan söylemlerinin oluşturacağı etkiye yönelik endişeler risk algısını baskılıyor. Bu nedenle dolar endeksinin G10 ülkeleri para birimleri karşısındaki değer kaybının dördüncü güne taşındığını izlerken piyasalarda güvenli varlık talebinin güçlü seyrettiğini takip ediyoruz. ABD varlıklarından çıkışların hakim olduğu söz konusu konjonktürde borç cephesinden gelen açıklamalar bankanın sıkılaştırmacı döngüsünü sürdüreceğine işaret ediyor. ABD vadeliler cephesinde bu sabah alıcılı seyir takip ediyoruz. Yurt içi tarafa bakacak olursak endeksin haftaya %0,28 puanlık artışla 9343 puan seviyesinden başlangıç yaptığını takip ettik. Sabah saatlerinde 9268 puan seviyesine kadar gerileyen endeks bir süre yatay sıkışık bantta seyir izledikten sonra yoğunlaşan alımlarla 9472 puan seviyesine kadar yükseldi. Ancak yeniden öne çıkan realizasyonlar sebebiyle endeks bu seviyede kalıcılık sağlayamadı ve günü de %0,05 artışla 9321 puan seviyesinden tamamladı. Global tarifelerle ilgili haber akışı hem pozitif hem de negatif tonlar içerecek şekilde devam ederken Fed üzerindeki baskıların artması, ABD-İran görüşmeleri ve Rusya-Ukrayna konusundaki gelişmeler piyasalar üzerinde belirleyici olabilecek ana konu başlıkları olarak dikkat çekiyor. Bu hafta düzenlenecek IMF ve Dünya Bankası'nın bahar toplantılarından çıkacak mesajlar da yatırımcıların odağında bulunuyor. Ayrıca makroekonomik veri gündeminin yanı sıra Tesla ve IBM gibi teknoloji şirketlerinin bu hafta açıklanacak bilançoları da yakından takip edilecek. İçeride de bilanço döneminin başlayacak olması nedeniyle hisse ve sektörel bazlı hareketlerin ön plana çıkabileceğini düşünüyoruz. Küresel risk algısının zayıf seyrettiği günde endeksin güne ılımlı bir başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Yurt içinde bugün tüketici güveni verisi takip edilecek. Tüketici güveni Mart ayı verisi aylık bazda 3,79 puan artışla 85,86 ile Haziran 2023'ten bu yana en yüksek seviyede gerçekleşmişti. Herkese iyi seanslar.